Sayın Cumhurbaşkanımız ve kıymetli misafirler. Bugün burada insanlık sınırlarının, vicdanın ve merhametin en derin çağrısına kulak vermek için bir aradayız. Hayata kazandırdığımız Bosphorus Diplomasi Forumu ile biz gençler için diplomasinin ne anlama geldiğini gözler önüne sermek ve hayata bakışımızı ifade etmek istiyoruz. Dünyanın pek çok bölgesinde süregelen krizler, uluslararası sistemin içine düştüğü açmazı açıkça gözler önüne sermektedir. Diplomasi yalnızca güç sahibi birkaç aktörün tek elinde değil, herkesin hakkı ve ortak mirasıdır. Bosphorus Diplomasi Forumu işte bu anlayışla hayata geçirilmiş özgün bir platformdur. Bugün bizleri yalnız bırakmayan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın gençlerimizi yalnızca geleceğin mimarları olarak değil, değişimin itici gücü olarak da görüyor, medeniyet mirasımızı yüreğinde taşıyan Türk gençliğinin enerjisi, azmi ve hayalleriyle yaşadığımız çağa Türkiye Yüzyılı damgasını vuracağına yürekten inanıyorum ifadelerine layık olma niyetimiz ve Türkiye Yüzyılı'nda cesaretimizle geleceğe, hayata bakışımızla diplomasiye, inancımızla ise milletimize umut olmak isteyen gençleriz. Bu yolda medeniyet mirasımızın bizlere verdiği en önemli görev ise şüphesiz